Merhaba değerli dostlarım. Bilginin paylaşıldığı noktada bir kez daha birlikteyiz. Beni tanımayan arkadaşlarım için bir hatırlatma yapmak isterim. Üretim Mühendisi, Anabilim Dalı, Makine Eğitim Bölümü mezunuyum. Bu ne demektir? 4 sene teknik ise 4 sene de makine eğitimi almış durumdayım. Biz mezun olduktan sonra sanayi sitelerini kurarız. Yani anahtar teslim fabrikalar yaparız. Bu fabrikalarda insanlarla birebir haşır neşir olduğumuz için mesleki eğitim verme ve kişisel gelişim verme adına da bize pedagojik formasyon eğitimi aldırılmıştır ve pedagojik formasyonumuz da vardır. Bu videoyu iki şey için çektim. İki konu hatırlatacağım sizlere. Bu koronavirüslerden sonra, daha doğrusu şöyle demek çok doğru, doğal afetlerden, savaşlardan, yaygın hastalıklardan sonra dünya hiçbir zaman geçmişte olduğu gibi devam etmez. Bu doğrudur, gerçektir. Fakat benim üzerinde duracağım, siz de değişeceksiniz. Bu badireyi, bu yani kara günleri diyelim, mutlaka atlatacağız. Çünkü dünya ve bizler, ülkemiz bilimin ne kadar önemli olduğunu anladı. Bizi kurtaracaksa bilim kurtaracak. Şunu diyebilirsiniz, İnananlar ve inanmayanlar diyelim. İnananlar şunu diyebilir, Rabbimin izniyle diyebilir. Elhamdülillah, tabii ki Rabbimizin izniyle. Ancak bilelim ki Cenab-ı Allah bizlere akıl vermiştir. Biz bunu aklımızı kullanarak bilimle halledeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bu türlü durumlarda sakin kalmak ilk kuraldır. Çünkü sakin insan sakin düşünür. Ölçer biçer düşünür. Hani kural şudur. Dinle, düşün, konuş. Sıralama budur. İletişimin eksik olduğu yerlerde bu üç kuralın yeri değişmiştir. Yani konuşur, dinler ve düşünür. Bu sıra bozulduğu zaman iletişim problemleri başlar. Bir kez daha söylüyorum. Dinle, düşün, konuş. İkinci kural, duyduğunun hiçbirine, gördüğünün yarısına inan. Yani araştır. Eskiden hocalarımız derdi ki bize, bir kitabın doğru yazıp yazmadığını anlamak için ikinci kitap okumanız gerekir. Değerli arkadaşlarım, bu süreçte düşüncelerimiz duygularımızı direkt etkilemekte.
Özellikle bu günlerde hem kendimiz için hem de sevdiklerimiz için lütfen pozitif düşünelim. Pozitif düşünürsek duygularımız mutlu ürer, mutlu çıkar topraktan. Mutlu olduğumuz zaman da davranışlarımız çok daha olumlu olur. Ben kişisel davranış olarak bunları hatırlatmak istedim. Gelelim dezenfektan ve antiseptiklere. Değerli arkadaşlarım, Almanya, İtalya, İngiltere ve Amerika'da dezenfeksiyon konusunda eğitimler almış bir arkadaşınızım. Özellikle hastane hijyeni konusunda ameliyathane benim uzmanlık alanımdır. Bilinçli yapmak gerekir her şeyi. Bilinçsiz yapmak bir işe yaramaz. Şu anda toplum olarak bilinçsiz eğer bir dezenfektan ya da antiseptik tüketimi yapıyorsak bilin ki çevremizi kirletiyoruz. Gelecekle ilgili birçok problemi ekiyoruz demektir. Çünkü her şey öyle kadar bol bol kullanılmaz. Biz özellikle kimya işi yapan arkadaşlar konuşurken sodyum klorür biliyorsunuz tuz. Bir çimciği tat verir ama iki kaşığı adam öldürür. Dolayısıyla bu konulara değinmek istedim. Şimdi ben etiketten bahsedeceğim. Canlı yüzeylerde kullanılan ve mikroorganizmaları ortamdan bertaraf etmek için kullanılan kimyasallara biz antiseptik deriz. Canlı yüzeyde antiseptik kullanırız. Yaptığımız işleme antisepsi derler. Cansız yüzeylerde kullandığımız kimyasallara dezenfektan, yaptığımız işlere dezenfeksiyon deriz. Gittiniz çarşıya, etikette yazıyor el dezenfeksiyonu. Düşünmenizi tavsiye ederim. Literatüre uygun değil. Ne yazması gerekiyor? El antiseptiği yazması gerekiyor. Pekala yüzeyde bir dezenfeksiyon işlemi yapacaksınız. Var olan bakteri, virüs, mantarları yok etmek istiyorsunuz. O zaman da yüzey dezenfektanı, alet dezenfektanı, hava dezenfektanı alacaksınız. Etikete devam ediyoruz. Etikette eğer bakterisit, virüsit, fungisit yazıyorsa bu ne demektir? Bakterileri, virüsleri, mantarları öldürür demektir. Ama fungisit, fungistatik, virüstatik ve bakteristatik yazarsa tamam müdahale eder ama öldürmez de üremeyi durdurur, ağırlaştırır. Çünkü mikroorganizmaları biliyorsunuz evlenmezler, çiftleşmezler. Bulundukları yerken her 20 dakikada bir ikiye katlanarak bölünürler. Yani 1 kere 2, 2 kere 4, 4 kere 8 olurlar.
Anlamanız için veya akla kalması için bir şey söyleyeceğim. Hep şu soruları sorarız biz eğitimlerde. Tuvaletler niye yarım saatte bir elden geçmesi gerekir diye. Çünkü bakteriler 20 dakikada bir çoğalır. İkinci çoğalmalarına biz müdahale ederiz, istemeyiz. Yine bir soru var değerli arkadaşlarım. Diyorlar ki biz bir ortamı dezenfeksiyon işlemi yaptırdık. Bunun süresi ne kadardır? Bunun cevabı çok basittir. Eğer izole bir odaysa, yani evimizde bir odayı dezenfeksiyon işleminden geçirdik, kapıyı da kapattık. O süre ilk kontaminasyonun olacağı süreye kadar bağlıdır. Bu bir. İkincisi, dezenfeksiyon işlemini eğer uygun şartlarda yapmışsak, tabii dezenfeksiyon işlemi sterilizasyon işlemi değildir. Ne demek istiyorum? Girdiğimiz odada rakamlar örnek içindir. 100 mikroorganizma varsa biz dezenfeksiyonla onun 98-99'unu yok edebiliriz. Yine %2'si orada vardır. Ancak bize zararlı seviyede değildir. Eğer biz ortamdaki mikroorganizmaları sıfır hale getiriyorsak bunun adı sterilizasyondur. Sterilizasyon nerede olur? Yani ameliyathanenin sterilizasyonu, tuvaletin sterilizasyonu, mutfağın sterilizasyonu olmaz. Biz sterilizasyonu sadece cerrahi aletlerde, otoklavlarda, onları yüksek basınçta ve özel gazlarla var olan mikroorganizma yükünü sıfıra indiririz. Bunun adı sterilizasyondur. Şimdi gelelim ellerimize. El antiseptiğini aldık. Bu el antiseptiğini ne zaman kullanmamız gerekir? Değerli arkadaşlar, siz dışarı çıktıysanız, el yıkama ihtimaliniz yoksa, o zaman el antiseptiği kullanırsınız. Bir ara çözümdür. Bir sonuç değildir. Bildiğiniz gibi dünyada DGHM gibi, AFNOR gibi, FDA gibi daha var birkaç tane daha, hepsini saymayayım. Zaten sizi ilgilendirmiyor. Ama bilmeniz gerekiyor. Bu üretilen dezenfektanların test yöntemleri vardır. Bu test yöntemleri de tabii ki ülke ülke değişmektedir. Bizim ülkemizde bir test yöntemi yoktur. Biz bunlardan bir tanesini kabul etmemiz yeterlidir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Bunların en sert hangisidir? En ciddisi benim için DGHM'dir. Yani Almanların yapmış olduğu testlerdir. Onlar hakikaten çok daha detaylı yapmaktadırlar.
Asıl olan eli yıkamaktır. Yani bir sıvı el sabunuyla elinizi 20 saniye boyunca, videolarını izliyorsunuz, onu tekrar burada göstermek istemiyorum. 20 saniye boyunca elinizi ovuşturarak yıkarsanız zaten elinizde var olan bakterilerin, özellikle bak virüsler çok daha kolay. Virüsleri çok çabuk atarsınız. Net. Şimdi elinizi yıkadınız. Eyvallah. Ama yaptığımız hata şu. Geçenler bir markete girdim. Dehşete düştüm. İnanamadım. Eldivenlerini giymiş. Poşet açıyor. Kontaminasyon diyoruz biz buna, bulaştırma. Ben ellerimi neye yıkıyorum? Niye antiseptikle uğraşıyorum? Çünkü ben elimi bir yere dokunuyorum. Buradakini elime alıyorum. Biz buna ne dedik? Kontaminasyon. Eğer elimde açık bir yara yoksa, dudaklarıma yani inhalasyon yollarıma, solunum, sindirim sistemime veya nefes alma boruma değmiyorsa, elimi yıkamadan tuvalete girmiyorsam, çünkü ıslak teharet alan bir toplumuz biz, elimizdeki var olan mikroorganizma yükü bazen ağzımızdan, bazen burnumuzdan, bazen de popomuzdan cuk diye bize girerler. Net. Biz elimizi demek ki sık sık yıkayacağız. Bir de hangi sıklıkta yıkayacağız? İlk sorduğun soru gibi, hani ben bu odayı dezenfeksiyon yaptım, ne kadar süre beni korur? Onun cevabı şuydu. Odanın kapısını açtınız, içeri girdiniz, bitti. Yani orayı tekrar kontamine ettiniz. O süre zarfına kadar orada mikroorganizma üremesi çok yavaştır. Eğer sorduğunuz soru uygulanan kimyasal ne kadar sürede etkisini devam ettirir diyorsanız, yavaşlatır diyorsanız bu başka bir soru. Bu gerçekten çok hastaneler, ameliyathaneler için önemli ama günlük yaşam için bu kadar önemli değil. Sebebi çünkü ellerimiz, ayaklarımız sık sık bir yerlere değer. Elimizi yıkadığımız andan itibaren gidelim herhangi X kapı koluna dokunalım. Artık o yıkama geçersizdir. Yeni baştan yıkayana kadar kendimi kontamine etmeden davranışlarımı kontrol etmektir. Değerli arkadaşlarım, benim size hatırlatmak istediğim buydu. Antiseptik canlı yüzeylerde, Dezenfeksiyon da cansız yüzeylerdedir. Bakterisit, virüsit yani sit takısı aldıysa öldürüyor, statik takısı alıyorsa üremeyi durduruyor, yavaşlatıyor anlamına gelir. Artı sık sık dezenfeksiyondan daha önemli bir kural vardır. Özellikle DGHM şunu demez. AFNOR der ki spreylersen evet bakteri, virüs, mantar oradadır ama ölür. Eyvallah ama oradadır. DGHM der ki bu yeterli değildir. Dezenfeksiyonlu bir bezle mutlaka mekanik olarak silmen gerekir. Bir daha söylüyorum. Dezenfektan ve antiseptik tüketimine lütfen ağırlık vermeyiniz. Bunlar ağır, yani geçici çözümlerdir. Ara çözümlerdir daha doğrusu. Önemli olan temiz ve hijyenik kalmaktır. Ben teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum yanlış bir ifade kullanmadım. Çünkü televizyonlarda, internette deha hocalarımız var. Bu işi çok daha iyi anlatan arkadaşlarımız var. Lütfen takip edin. Dediğim gibi ben dahil dediğime inanmayın. Gördüğünüze inanın. Bir sıkıntı işte mikrobu dediğimiz patojen mikroorganizmaları maalesef göremiyoruz. Ve öğrendik ki görünmeyen bir şey insanların hayatını mahvedebilir. O zaman bilme, değer verelim, inanalım ya da inanmayalım. Ama bilme, mutlaka inanalım. İyi akşamlar, saygılar.